Bir dünya yazdım sana. Beni bir türlü görmüyorsun. Ben buradayım kız diyorum, buradayım. Görmüyorsun beni.
Aa,
Başka <laughs>
yok. Yok, mesajın yok. Asla görmedim.
Ya nasıl görmüyorsun? O kadar yerde atıyorum sana, hatta oradakiler de yazıyor ki Orhan sıfır altmış bir orada görüyorsun.
Hayır. Vallahi görmedim.
Bak demin, demin rakibin Sabriye canlı yayındaydı.
Görmüyorum.
Beni yayına almadı. Ona küstü. Ee, seni gördüm.
Ah işte Berna Keklikler Parkı.
Baktım Berna Kekliker geldi. Dedim sen almasın dedim. Biz de Berna'nın yanına geçeriz artık. Yapacak bir şey yok.
Yes. <laughs> Ay çok eğlendim şu anda.
Vallahi elim ayağım titriyor.
Yes.
Şu anda elim ayağım titriyor vallahi.
Vallahi.
<laughs> Berna Kekliker'le canlı yayında konuşuyorum ya. Rüya mı görüyorum yoksa? <laughs>
Ama çok komik bir mesaj yazdı. Kız beni al. Ben böyle.
Ya bu bizim bu bizim Trabzon'un Trabzonlar genelde böyle şey konuşuyoruz ya biz mesela. Dedim ilgi görüyorum ki beni görsün oradan da alsın beni yayına. Şimdi öyle de bir şey ki yalnız yaşıyoruz ya evimizde şimdi. Hani bir de karantina var, evin içinde hapsolmuşum tek başıma. Sizlerin canlı yayınları biraz bize böyle iyi geliyor mesela.
Ay.
Sizleri izliyoruz.
Vallahi çok sevindim.
Böyle komiklikleri izliyoruz. Bazı aldığınız yayındaki kişileri görüyoruz. Ama ondan önce bir kişi sizi yayına reddetti. Orada kızdım. Bizi almıyor dedim yayına. Böyle bunları seçiyor. Bak bunları da açmıyor yayını. Yani bu kadar güzel. <laughs> Tabii bu arada çok çok bir başka güzel görünüyor şu anda. Küpelerinde gayet yerini bulmuş.
Teşekkür ederim.
Deminki, deminki kullandığınız parfüm Kevin Klein'di herhalde sizin.
Yok, Killian.
Kilian. Hiç duymamışım.
Killian. Yok.
İnşallah onun erkek versiyonunun benim parfümün diplerini süpürüyor artık Kevin Klein. Çok da pahalı alamıyoruz tabii ki.
<laughs>
Artık bir Kevin Klein gönderisi bu tarafa doğru. <laughs>
Gönderirim. Niye göndermeyeyim? Aa.
Vallahi e, tabii ki istezi, istemiş gibi oluyoruz. Yani böyle dilenci kılığına giriyoruz ama Kekliker diye onu özel bölümünde saklarım. Ne yapayım? Evin içinde böyle ruhumuz patlıyor.
Ya kıyamam.
Ama vallahi e, çok çok iyi oldu.
Ya.
Ben çünkü kaç zamandan beri sizi canlı yayınınıza katılmak için uğraşıyorum. Hatta ben size bir zaman yazdım. Beni yayına bağlayın size köyümü göstereyim diye. E, o onu okudun o zaman.
Aa.
O zamanın kardeşinle beraberdin. E, o zaman e, tabii nasıl arayayım işte. Çok yoğundun o zaman. Ben şu anda heyecandan biraz sesim de titriyor.
Yok, gayet iyisin be. Saçma.
Ama tabii Survivor, <laughs> Survivor döneminde de neredeyse rastlaşacaktık sizinle. İşte bir elimin yanmasından dolayı benim Survivor hayatım yandı.
Ne oldu?
Ondan, Survivor döneminde sizden sonraki dönemde Survivor'a katılacaktım ben.
Evet.
Ee, işlemlerim yapılmıştı. Elimi yaktığım için katılamamışım Survivor'a. Yani tam katılma süresi. Bütün her şeyi yapıyoruz. O arada annemin işlerini yaparken sobayı yakamıyordum. Köydeki soba odunlu biliyorsun. Onu yakmak için benzine başvurdum.
Evet.
Benzin ellerime tutuştu böyle. Ellerim yandığı için öyle bir Survivor. Yoksa sizinle daha yakından tanışmış olacaktım yani.
Vay ya, kadere bakar mısın? Çok ilginç ya.
Ya.
Az boş ver, bizim senemiz çok kötüydü.
Buradan
Gerçekten bak sen çok samimi bir insansın.
yo bak şu var ama bak Sabriye vardı. Bak Sabriye'nin döneminde olacaktı. İki Trabzonlu biz sen ya sen bizi haşet edecektin ya Sabriye bizi haşet.
Ne? <laughs>
<laughs>
Anlamadım.
Şimdi Sabriye de o dönem sizde vardı ya Sabriye.
Evet.
Şimdi Sabriye de Survivor'da çok çektirdi. Bir de biz o ben de orada olmuş olsam iki tane orijinal Trabzonlu. Ama tabii ki ben senin tarafın olurdum.
Evet.
Ben tabii ki <laughs> ama buradan da Sabriye şeyim olsun hiç bizi görmüyor buradan.
Bence de lütfen bir zahmet.
Hani bizi küçük mü görüyor ne yapıyor? Bak Berna Kekliker hem güzel hem popüler birisi. Hem de zaten insanların gözünde böyle kalitesi belli olan kişi. Bak bizi küçük görmedi, yayınını aldı. Buradan da çok teşekkür ediyorum.
Ay kıyamam, ben teşekkür ederim.
Böyle yayını biraz...
Gerçekten enerji hissediliyor burada.
<laughs> Vallahi ben şu anda titriyorum.
Çok memnunum.
Ben şu anda sizinle konuştuğum hala inanamıyorum ya. Bir de benim saç baş dağılmış.
What?
Sizin güzelliğiniz işte böyle bir parlıyor ki. İzleyenler Allah bilir diyor ki bu malı nereden buldu da aldı yayına. <laughs>
Saçmalama ya. Aman bana neler söylüyorlar. Bir bilsen of.
Bak bulaşıkları öyle bir yıkamışım ki apar topar kaldırmış atmışım o tarafa bulaşıkları. <laughs> Şimdi alıyorum seni yayına deyince böyle elim ayağım titredi. Bulaşıkları kaldırdım attım o yana. Malum
Ya kıyamam ya. Sen bulaşık mı yıkıyorsun?
evde, evde tek yaşamanın kötü yolları bu işte ya. Yalnız hiç kimseye tavsiye etmiyorum yaşamayı.
Nerede?
Yani bir insanın tek evde bir tek yalnız yaşanması.